Merhaba. Bugün senin için bayağı önemli bir konuya dalıyoruz. Karaciğer dostu beslenme, yani karaciğerini zehirleyen gıdalar ve onlara alternatifler neler, bunlara bakacağız. Ya karaciğerimiz ne kadar hayati bir organ değil mi? Hani vücudun detoks merkezi gibi çalışıyor sürekli.
Aynen öyle.
Ama işte bazı yiyecekler var ki farkında bile olmadan bu önemli organı sessizce yorabiliyor. Bizim de bugünkü görevimiz hani hangi gıdalar riskli, hangileri daha sağlıklı onu anlamana yardım etmek. Hadi şu konuya bir yakından bakalım.
Evet evet. Kaynaklar da zaten karaciğerin bu e, toksinleri filtreleme, besinleri işleme gibi çok kritik rollerini vurguluyor. Ama işte bu modern beslenme alışkanlıkları dediğin gibi farkında olmadan karaciğer sağlığını tehdit edebiliyor. Özellikle de beş gıda grubu var ki kaynaklar bunlara dikkat çekiyor.
Var. Özellikle de şu içeceklerdeki, tatlılardaki yüksek fruktozlu mısır şurubu meselesi. Şekerin genel olarak zararlı olduğunu biliyoruz da karaciğer için neden bu kadar şey özel bir tehdit?
Ha, işte orada olay biraz farklılaşıyor. Kaynaklara göre fruktoz yani meyve şekeri gibi düşün ama burada endüstriyel olanı kastediyoruz. Diğer şekerlerden farklı olarak neredeyse tamamen karaciğerde işleniyor.
Hmm, tamamı mı?
Neredeyse tamamı, evet. E bu da ne demek? Karaciğer bunu doğrudan alıp yağa çeviriyor ve depoluyor. Bu da işte o non-alkolik yağlı karaciğer hastalığı yani N A F L D dediğimiz basit karaciğer yağlanması riskini acayip arttırıyor.
Anladım.
Ve eğer bu durum hani bir de iltihaplanmayla birleşirse, kaynaklar bunun N A S H denilen daha ciddi bir aşamaya, hatta Allah korusun siroza kadar gidebileceğini söylüyor. E tabi basit şekerler genel olarak da kan şekerini zıplatıp karaciğeri yoruyor zaten.
Anlıyorum. Yani fruktozun işlenme şekli karaciğere ekstra bir yük bindiriyor. Peki tamam, tatlıyı seviyoruz diyelim. Karaciğeri yormadan nasıl karşılarız bu ihtiyacı? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Şey öneriliyor genelde tam tahıllar, sebzeler, baklagiller gibi kompleks karbonhidratlar. Bunlar kan şekerini daha dengeli tutuyor. Özellikle Akdeniz tipi diyetin karaciğer yağlanmasını azaltmada çok etkili olduğunu vurguluyor kaynaklar.
Akdeniz diyeti, evet.
Aynen. Hani ölçülü olmak kaydıyla belki şekersiz veya çok az şekerli sütlü tatlılar falan olabilir ama anahtar kelime denge ve doğal beslenme.
Tamamdır. Şekerden sonra ikinci büyük tehlike neymiş kaynaklara göre? İşlenmiş ve fast food gıdalar mı? Hamburgerler, cipsler, sosisler. Pratik ama.
Ama faturası ağır olabiliyor. Aynen öyle.
Kaynaklar diyor ki bu gıdalar genelde hem doymuş yağ hem de daha kötüsü trans yağ açısından çok zengin. Biliyorsun bu trans yağlar yapay olarak üretiliyor ve damarlar için falan çok zararlı.
Evet, evet.
Üstüne bir de katkı maddeleri, koruyucular. E bunların hepsi karaciğerde yağ birikimini ve iltihabı arttırıyor. Hatta o bahsettiğimiz NASH riskini de yükseltiyorlar.
Peki bu tür yiyeceklerden kaçınacaksak ne yiyeceğiz? Pratik ve karaciğer dostu öğünler için ne gibi fikirler var kaynaklarda?
Vallahi en güzeli ev yemeği, zeytinyağlı sebzeler mesela, harika. Ya da ızgara veya haşlama usulü pişirilmiş et, tavuk, balık. Özellikle somon gibi omega üçten zengin balıkların çok faydalı olduğunu belirtiyor kaynaklar. Mümkün olduğunca taze, temiz malzeme kullanmak önemli tabii.
Anladım. Üçüncü başlık tuz. Tuzu genelde tansiyonla bağdaştırırız ama karaciğere de mi bir etkisi var?
Olmaz mı? Tuz vücutta su tutulmasına neden oluyor. Kaynaklar diyor ki bu durum özellikle siroz gibi ilerlemiş karaciğer hastalıklarında ödem yani şişlik ve karında asit dediğimiz sıvı birikmesi riskini ciddi şekilde artırıyor.
Oo, ciddi yani.
Ciddi. Karaciğerin o hassas sıvı dengesini yönetme işini çok zorlaştırıyor. Günlük tüketimin iki gramın altında tutulması hedeflenmeli diyorlar genelde.
Peki yemeğe lezzet katmak için ne yapacağız tuz yerine?
Taze otlar, kekik, nane, dereotu, baharatlar da harika. Özellikle zerdeçal ve zencefil gibi antiinflamatuar yani iltihap karşıtı özellikleri olan baharatları kullanmak teşvik ediliyor kaynaklarda.
Güzel alternatifler aslında. Dördüncü olarak endüstriyel tohum yağları var. Mısır, ayçiçeği gibi sık kullandığımız yağlar. Bunların derdi neymiş?
Bunlardaki temel sorun kaynaklara göre yüksek omega altı içerikleri. Şimdi omega altı da lazım vücuda ama modern diyette omega üçe göre oranı çok fazla artmış durumda. Bu dengesizlik de vücutta oksidatif stres dediğimiz hücresel hasara ve iltihaplanmaya yol açabiliyor.
Hı.
Bu da dolaylı olarak karaciğerde yağ depolanmasını arttırabiliyor. Özellikle kızartmalarda, paketli gıdalarda falan çok kullanılıyorlar maalesef.
E, bu yağlar çok yaygın ama tamamen kaçınmak zor gibi. En iyi alternatif hangisi peki kaynaklara göre?
Tamamen kaçınmak zor doğru ama azaltmak önemli. Kaynakların favorisi açık ara soğuk sıkım zeytinyağı. Hem E vitamini hem antioksidanlar açısından zengin olduğu, karaciğere iyi geldiği vurgulanıyor. Ölçülü miktarda belki kaliteli tereyağı veya Hindistan cevizi yağı da düşünülebilir.
Anladım. Ve geldik son maddeye, aşırı alkol. Bunun zararını bilmeyen yoktur herhalde. Ama karaciğer üzerindeki o yıkıcı etkisi tam olarak nasıl işliyor?
Alkol, karaciğer hücreleri için doğrudan toksik yani zehirli. Kaynaklar çok net. Hücrelere direkt zarar veriyor.
Bu zarar önce yağlanma olarak başlıyor, sonra iltihaplı bir durum olan hepatite, en sonunda da maalesef geri dönüşü olmayan siroza yol açıyor.
Süreç bu şekilde yani.
Aynen. Bir de alkol metabolize edilirken, yani vücutta işlenirken ortaya çıkan bazı ara ürünler var, asetaldehit gibi. Bunlar da aşırı toksik ve hücreleri mahvediyor. Üstüne bir de A vitamini gibi önemli besinlerin emilimini bozuyor.
Hmm, vahim durum. Peki en iyi yol ne o zaman?
Kaynaklar bu konuda hiç tartışmaya yer bırakmıyor. En iyi yol alkolü tamamen bırakmak. Hatta şunu belirtiyorlar, alkol bırakıldıktan sonra dört altı hafta gibi kısa bir sürede bile karaciğer fonksiyonlarında belirgin bir iyileşme görülebiliyormuş.
Oo, bu iyi haber.
Evet, karaciğerin kendini yenileme kapasitesi var ama tabii ki sınırları zorlamamak lazım. Alternatif olarak ne içilebilir? Bol su, bitki çayları, şekersiz taze sıkılmış meyve suları. Bunlar çok daha iyi seçenekler.
Harika. Genel olarak bir toparlayacak olursak, kaynaklar ne öneriyor? Akdeniz diyeti, düzenli egzersiz, bol su içmek ve işte gereksiz ilaçlar, kimyasallar gibi toksinlerden uzak durmak. Bunlar temel öneriler sanırım.
Hı hı. Kesinlikle. Bir de enginar, zerdeçal, sarımsak gibi bazı gıdalarında karaciğeri destekleyici olabileceği belirtiliyor kaynaklarda. Ama tabii bunlar mucize değil, genel sağlıklı yaşam tarzının bir parçası.
Hı hı.
Ve şunu unutmamak lazım, bu çok önemli. Kaynaklar karaciğer hastalıklarının genellikle çok sinsi ilerlediğini söylüyor. Yani uzun süre hiç belirti vermeyebilir.
Evet, o kötü işte.
Aynen. Sarılık, karın ağrısı ya da şişkinlik, geçmeyen bir yorgunluk, halsizlik, bacaklarda şişme gibi belirtiler ortaya çıktığında durum maalesef ilerlemiş olabiliyor. O yüzden hani ufak bir şüphede bile bir uzmana danışmak gerçekten hayati önem taşıyor.
İşte bütün bu bilgilerle resim bayağı netleşti sanki. Gördüğün gibi hani günlük hayatta belki de çok masum sandığımız bazı seçimler, alışkanlıklar karaciğerimiz için gizli tehlikeler taşıyabiliyor. Ama iyi haber şu ki bilinçli tercihler yaparak bu çok değerli organımızı korumak aslında bizim elimizde.
Evet, tam da bu noktada kendine şunu sormak isteyebilirsin belki. Benim beslenme alışkanlıklarım bu anlatılanlarla ne kadar örtüşüyor? Nerede yanlış yapıyorum? Belki de yapacağın ufacık bir değişiklik bile, hani o fast food yerine ev yemeği seçmek gibi, karaciğer sağlığın için kocaman bir adım olabilir.
Kesinlikle. Ve üzerine kafa yormak için son bir soru bırakayım sana. Acaba farkında olmadan tükettiğin veya maruz kaldığın ve karaciğerini yoran başka gizli etkenler olabilir mi? Mesela belki düzenli kullandığın bazı ilaçlar ya da yaşadığın yerdeki çevresel toksinler. Kim bilir? Belki bu konuyu da biraz daha araştırmak istersin.
İşte böyle. Eğer bu detaylı incelememizi, bu sohbetimizi faydalı bulduysan ne yapacağını biliyorsun. Bizi takip etmeyi, yayınlarımıza yorum yapmayı ve tabii ki paylaşmayı unutma lütfen. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Hoşça kal.